Herkese merhaba. Bugün size anevrizmalardan bahsetmeye çalışacağım. Anevrizma aslında damar genişlemesi demek. Beklenen damar çapının bir buçuk katından fazla olmasına anevrizma diyoruz. İnsanlarda en sık görülen anevrizmalar aort anevrizmaları. Aort, vücuttan kanı pompalayan en büyük damarımız ve aortun ilk bu çıkan kısmında daha sık anevrizma görmekteyiz. Aortun çıkan kısmının normal değerinin üst sınırı üç nokta altı santimdir. Ortalama olarak dört buçuk santimin üstünü anevrizma olarak kabul ediyoruz. Ve beş buçuk santimin üstünde ameliyat yani işlem gerektiren değer olarak biliyoruz. Anevrizmayı artıran nedenler nelerdir? En önemli nedenlerden bir tanesi kontrolsüz hipertansiyondur, yani yüksek tansiyondur. Onun haricinde bazı genetik nedenler, Marfan sendromu gibi bunlara eşlik edecek durumlarda anevrizma görülebilir. Bazen ailesel olabiliyor, ailede, babada, erkek çocuklarda aynı anda görülebiliyor. Bunların tespiti ekokardiyografi ile yapılabiliyor. Eğer ekokardiyografideki değer dört buçuk beş santim civarındaysa o zaman bunu doğrulamak amacıyla, e, tomografik anjiyo çektirip aortun asıl çapını görmek gerekiyor. Çünkü bizim ekokardiyografide aortun göremediğimiz kısımları olabiliyor. Tedavisinde ne yapıyoruz? Tedavisinde tansiyon hastalığının mutlaka, e, kontrollü olması lazım. Tansiyonun on dörde dokuzu geçmemesi gerekiyor. Ayrıca hastalarda ıkınma tarzı manevraları önermiyoruz. Bu nedenle ağırlık kaldırma, yük kaldırma, işte beş on kilodan fazla ağırlık kaldırmayı önermiyoruz. E, tuvalette kabız kalmamasını öneriyoruz. O, ona göre bir diyet veya ona göre bir çok kabız kalıyorsa eğer ıkınmaya neden olacak. Çünkü bu karın içi basıncı artırarak aortun genişlemesini arttırabiliyor. E, ilaçlar öneriyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.